Fethiye Şubesi Yönetim Kurulu Başkanı Şaban Arıkan, İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın resmi yayın organı D T O Plus'a pandeminin bölgelerine etkisini ve şube olarak gerçekleştirdikleri çalışmaları anlattı.
Başkanım, İMEAK Deniz Ticaret Odası'nın resmi yayın organı D T O Plus olarak şube başkanlarımızla bir araya gelip videolu konferans yapıyoruz ve bölgelerindeki süreci değerlendiriyoruz. Bu kovid on dokuz salgınında bölgelerinde nasıl işliyor bu süreç ve tabii şube olarak neler yapıyorsunuz onları değerlendiriyoruz. Bugün de Fethiye'ye uzanalım dedik. Fethiye Şube Başkanı olarak kovid on dokuz salgınıyla mücadele nasıl gidiyor?
Öncelikle teşekkür ediyorum sesinizi duyurmaya vesile olduğunuz için. Şimdi kovid on dokuzla mücadele bizim sektörümüzde Fethiye'de şu anda e, üyelerimizle ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Ama genel olarak baktığınız zaman hastalık olarak, bulaşma olarak e, tabii Fethiye'de her yerde olduğu gibi bir iki tane e, Fethiye'de e, var. Ama öncelikle ben şunu ifade edeyim. Tabii bizim bir büyük şehir gibi İstanbul gibi falan değiliz. Biraz daha nüfus burada sakin ve insanlar burada birazcık daha fazla e, dikkat ediyor yani kalabalık olmamaya. Dolayısıyla da biraz daha rahatız.
Pandemi sonucu deniz hareketlerinin kısıtlandığını dile getiren Şaban Arıkan sözlerine şöyle devam etti.
Bu Covid e, salgınında birisine bulaştığı zaman ne yapıyoruz? on dört gün tecrit ediyoruz, değil mi?
Evet.
Şimdi bizim teknelerimiz haftalık tura gidiyor. Zaten aile olarak gidiyorsun, toplama müşteri değil. Aslında e, bu otellere verilen kısıtlı müsaade verilecek ya.
Hı hı.
Bence öncelikli olarak bizim bu guletlere verilmesi lazım ki guletler de zaten tecrit edilmiş durumda. Daha kolay olur. Bu sene deniz turizminden çok büyük bir kimsenin beklentisi yok. Yani e, sadece nasıl ayakta kalırız, seneye e, nasıl devam ederizi düşünüyor insanlar. Çünkü her ne kadar bu Covid salgınından e, belli bir süre sonra belli şeylere tolerans gösterilse bile insanlar öncelikle işlerini düşün, düşünecekler ve işlerini düzene koymaya çalışacaklar.
Şaban Arıkan bu sezon deniz turizminden çok beklentilerinin olmadığını da sözlerine ekledi.
Ve bu sene deniz turizminden çok büyük beklenti olduğunu düşünmüyorum. Hiçbir arkadaşımızda böyle çok büyük beklentisi yok. İşte nefes kredisiydi veya bu işte can suyu kredisi, bunları alarak Nasıl ayakta kalırız?
Hı hı.
İşimizi kaybetmeyiz derdinde insanlar. Şu andaki görünen o.
Peki bu noktada nefes kredisi, bahsettiğiniz gibi can suyu kredisi yerinde oldu mu bu uygulama sizce başkanım?
Bence çok yerinde bir karar.
Fethiye Göcek'te marinaların olduğunu hatırlatan Fethiye Şube Başkanı Şaban Arıkan, salgınla mücadele kapsamında evde kal uygulamasının teknelerde de uygulanabileceğini söyledi.
Fethiye Göcek'te e, marina yoğunluğu var. Dolayısıyla da özel tekne sahibi çok insan var.
Hı hı.
Şimdi evde kal Türkiye diyoruz. E, teknede kalsın bunlar. Bu özel tekneler bile, bu marinalarda duran e, özel tekneler bile bu e, Fethiye'ye gelseler e, sanıyorum bir hareketliliktir.
Hı hı.
Bu bölgeye para bırakacaktır. En azından e, bunların alışverişiydi, oydu buydu buraya bir e, katkıdır turizm bölgesine. Ve bölgemizdeki sayıları da az değil yani. E, marinalarımızda özel tekne sahibi çok var. Bu da bir hareket getirecektir.
Hı hı.
Bu bir nevi turizm. Mesela e, biz de şimdi otel turizmi düşünüyoruz. Size çok enteresan bir şey söyleyeyim. Bizim bölgemizde e, çok fazla villa kiraya veriliyor.
Evet.
E, villada kal. Villada kal yani. Evde kal, villada kal.
<laughs> Doğru.
Dolayısıyla e, aynı şey. E, yine bölgeye bir e, şeydir, katkıdır. Çünkü bizim mesela Kayaköy'ünde bugün hiç yoksa beş yüz tane villa var.
Hı hı.
Bu villaların e, haftalığı da yedi bin lirayla on bin lira arasında o paralara veriliyor yani. E, Turizm yapıyorsak e, ve koronadan da korunmak istiyorsak en kolay korunabileceğin yer işte. Evde kal, villada kal. Yani bunun gibi veya özel teknende kal. Yani birazcık daha esnek olup bunları iyi planlayıp e, yapılabilir diye düşünüyorum yani bölge adına.
Ben şunu da merak ediyorum. Ee, şimdi Fethiye Şubesi üyeleri e, tabii ki de turizm bölgesi olduğu için daha çok turizm, deniz turizmi ile ilgili. E, bu noktada bazı e, bir takım hani sıkıntılar yaşandığını e, belirttiniz siz de. Bu noktada şube olarak e, ne gibi e, ilaç e, oluyorsunuz? Yaralarını nasıl sarıyorsunuz? E, şubenin buna yönelik çalışmaları oluyor mu?
E, her ne kadar burada bazı e, teknelere müsaade edilecek diyoruz ya. E, ajantaları yapacağız, yurt dışında bağlantılı çalışan bir sürü ajantamız var.
Hı hı. Doğru.
Ben, e, yani benim mesela e, altı yüz tane üyemin yüz elli tanesi acantacı. Tekne pazarlayarak e, yurt dışına geçinen insanlar veya yurt dışından gelen özel teknelerin işlerini yaparak e, geçinen insanlar. Şimdi bunların hiçbir şekilde bir şey kazanma şansı yok. Benim onlara yapabileceğim bir şey de yok. Ancak işte e, bunun merkezimize, başkanımıza e, anlatıp e, krediyle e, kredi kullandırabilmek.
Bu süreci ayakta kalarak atlatmaya çalışıyorsunuz. Şube olarak da üyelerinize bu yönde Bu doğrultuda hareket ediyorsunuz başkanım.
E, motivasyon.
Peki son sözleriniz olarak mesajınız olacak mıydı? Covid on dokuz salgınına yönelik denizcilerimize olsun, üyelerimize olsun. Neler söylemek istersiniz burada?
Öncelikle tekrar teşekkür ediyorum sizlere. E, devletin koyduğu kurallara öncelikle herkesin uyması ve bir an önce e, bu musibetten kurtulmamız dileğiyle diyorum. Biz buna, yasaklara, kurallara uymazsak bu iş devam edecektir. Dolayısıyla da toplum olarak e, hepimiz zarar göreceğiz. Onun için e, kurallara riayet edersek bir an önce kuruluruz. Normal hayatımıza e, kurtulur, normal hayatımıza devam ederiz diye düşünüyorum.